Kim o?
Aç kapıyı, ben geldim.
Canına mı susadın? Gece gece ne diye kapıma dayanıyorsun? Çocuk uyuyor, git.
Ya telefonda ama sen niye cevap vermiyorsun? Aç şu kapıyı. Başka çare mi bıraktım? Buraya kadar geldim işte. Aç.
Bekle, geliyorum.
Bu ne ya?
Yüzsüz. Bir de utanmadan gece gece kapıma mı dayandın?
<laughs> Bu ne, ekmek bıçağı mı? Bana mı saplayacaksın? Delilenme Sevda. Konuşup gideceğim.
Vallahi billahi öldürürüm, acımam.
Ne oldu? Kim doldurdu seni?
Hocamın katilinin yanında beslemişsin.
Ha. <laughs> E, ne yapayım? Alnında mı yazıyordu? Öğrendim, teslim ettim, alıp götürdüler. Ben ne yapayım?
Defol git, bir daha yüzünü falan görmek.
Bırak bıçağı Sevda. Bırak bıçağı. Sen ne kadar şappar bir kadınsın. Hareketin yakıyor beni.
Defol git, canımı acıtıyorsun. Çık git bu evden. Bir daha da sakın gelme.
O zor. O çok zor.